Selamlar arkadaşlar. Bugün Türkiye'de hiç yapılmamış bir içerikle karşınızdayım ve bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar Fortnite için 2020 yılı için, yani şu anda piyasada bulunan mouse'lar için arkadaşlar Fortnite için en iyisi hangisi, bunu karşılaştıracağız arkadaşlar ve en iyisi hangisi, işte en kötüsü hangisi, hangisi alınabilir, hangisi alınamaz, fiyatlarıyla, bütün sensörleriyle, kullanıldığı skatezlerden, bilmem nelerden, her şeyiyle sizlere bahsedeceğim ve alıp alamayacağınız mouse varsa buradan öğrenebilirsiniz. Yani eğer Fortnite için mouse arıyorsanız bu video tam da size göre arkadaşlar ve bunun ileride klavyesini, kulaklığını, bütün ekipmanlarını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden <laughs> buradan söyleyeyim yapacaklar için. Bütün bu şeyleri yapmayı söylüyorum. O yüzden muhtemelen bu seri beğenilirse bunun devamı gelecek. O yüzden bu seriyi beğenirseniz arkadaşlar lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ben de beğeni sayılarına göre bu seriyi beğenip beğenmediğinizi anlayayım ve devamını çekeyim diyorum. Videoya başlamadan önce arkadaşlar lütfen işinize yararsa beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca biliyorsunuz linklerimizi aşağıda her videoda söylüyorum ama bilmeyenler için söylüyorum, hani soran olursa diye. Twitch linkimiz vesaire aşağıda arkadaşlar, her gün yayın yapıyoruz. Discord linkimiz aşağıdadır. Oyun içinde de herhangi bir şey satın almadan önce xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim. Bir de sitemiz açıldı, ona da bakabilirsiniz. Yine onun linki de aşağıda olacak. Ve ExitLag'ı da söyleyeyim. ExitLag'da da arkadaşlar bir partnerlik başlattık. Eğer ExitLag satın almak isterseniz onu da açıklamalar kısmındaki linkimden satın alırsanız sevinirim. Çünkü o zaman bana destek olmuş oluyorsunuz aşağıdaki linkten, benim linkimden kullandığınız zaman ve bilmeyenler için de ExitLag arkadaşlar ping düşüren bir program, lagınızı azaltan bir program, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu mouse karşılaştırmasına başlamadan önce şöyle bir mouse'larımız var. Bunların dışındaki mouse alınır mı? Bence alınmaz. Buradaki mouse'ların dışındaki bir mouse'a çıkmayın arkadaşlar Fortnite için. Mesela örneğin birkaç mouse var. Ben size şöyle söyleyeyim. Mesela ucuz olanlardan söyleyeyim. Game Power Sendo var. Bunları arkadaşlar bu Game Power'dır, Rampage'dir. Bu tarz firmalar arkadaşlar genelde bunların kopyacısı oluyor. Yani bunları kopyalayan firmalar oluyor. Ucuz oluyor ama ucuz olmasının da bir bedeli var arkadaşlar. Bunların ucuz olmasının bir sebebi var. Yani bu mouse'lar kötü mouse'lar. Bunları almayın. Ondan sonra ne var mesela? Rampage'in bir tane vardı galiba. Rampage sensör yazsam çıkar mı? Bu değil muhtemelen. Hayır, bu değil, bu değil. Ama Rampage'in de 200 lira bandında şu galiba. Böyle bu mouse'daki sensörlerle aynı. Buradaki sensörlerle aynı bir tane mouse'u var. Malzeme kalitesi vesaire düşük ama bu mouse'ları almayın arkadaşlar. Bakayım hani hangi sensör olduğu yazıyor mu diye bakıyorum da. Yazmıyor ya. Evet yazmıyor. Tamam arkadaşlar, ben buradaki mouse'lardan gösteriyorum. Bu mouse'ların dışında herhangi bir mouse almayın. Şimdi buradakileri de karşılaştıracağız. İlk olarak arkadaşlar şunu bir <laughs> söyleyeyim.
Nerede o? Air 58 Ninja versiyonu. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu direkt çöp kategorisine ekliyorum. Bu düşük malzeme kalitesiyle yapılmış. Tamamen sponsorluklarla alakalı bir mouse. Biliyorsunuz çoğu şey bunu kullanıyor arkadaşlar. Çoğu profesyonel oyuncu, işte bilmem yayıncı, YouTuber falan bunu kullanıyor. Air 58 Ninja Final Mouse'un ürettiğim mouse. Kötü bir sensör var. PMW 3360 kullanılan bu sensör. Skatezleri iyi. Bu Hyperglide gibi hani PTFE şeyler gibi böyle rahat kayan şeylerden var altında. Hafif bir mouse fakat delikli olması eksi bir puan, sensörünün kötü olması eksi bir puan, kötü malzeme kalitesi eksi bir puan. Bu mouse da ekstra olarak küçük bir mouse. Yani herkese uygun değil. Artılar olarak ne diyebiliriz? Kablosu ne deniyor buna? Parakort bir kablo. Yani sert bir kablo değil. Bu yüzden yumuşak, hani takılmıyor siz hızlı hareketler yaptığınızda falan. Ama dediğim gibi bir mouse'da en önemli şey nedir zaten? Doğru düzgün tutabilmeniz, sensörün iyi olması vesaire. Bu mouse'da belirleyen şeyler. Bu mouse'da gerçekten çok kötü bir mouse ve çok pahalı bir mouse. Gerçekten çok pahalı. 400 dolara falan satan var. O yüzden bu mouse direkt çöpe atıyoruz arkadaşlar. Sonrasında benim bilmediğim mouse'lar. Mesela bu mouse şey olması lazım. Mini G Call diyor. Bunu internette duymuştum ama özelliklerine bakmadım ama güzel diyorlar. O yüzden bunu bilmiyorum'a atıyorum arkadaşlar. Sonrasında burada bilmediğim birkaç tane var. Bunları bilmiyorum'a atıyorum. Sonrasında bunu oraya attık. Cooler Master'ın mouse'uyla devam edebiliriz. Cooler Master'ın mouse'u küçük bir mouse, delikli bir mouse. Bunlar eksi yanları. Fakat şöyle bir artısı var. Sensörü piyasada bulunan en iyi sensörün bir tık altında. O yüzden sensörü iyi. Gramı düşük. Yaklaşık 50 grama bulabiliyorsunuz. Mesela bu 58 yani 58 gram bir mouse arkadaşlar. Fakat bu 52 grama, hatta bunun bu versiyonu yani RGB'siz versiyonu, bir de RGB'li versiyonu var. Galiba 48 grama kadar düşebiliyor. Paracord kablosu var. Hyperglide PTFE, Hyperglide değil ama Hyperglide gibi PTFE şeyleri var. Sensörü iyi. Dediğim gibi bu mouse'u iyiye koyabiliriz. Şöyle iyiye alıyorum ve fiyatı da aşırı ucuz. Yani ben bunları dolar üzerinden söylüyorum arkadaşlar. Şu anda ülkemizde fiyatı 500 liraya kadar çıktı. Fakat dolar üzerinden bu 40 dolarlık civarında bir mouse. O yüzden bunu söyleyebilirim. Bu yüzden burada yok. Bu mouse'lar arasında yok fakat iyi kısmına Razer Viper Mini'yi ekleyebilirsiniz ya da orta kısmına Razer Viper Mini'yi ekleyebilirsiniz. Razer Viper Mini arkadaşlar sensörü bir tık kötü. 3361'e sensörü yok. 3325 sensörü kötü.
Ama hafif, deliksiz, ele uygun, Hyperglide yani PTFE, Hyperglide gibi <laughs> PTFE skatezler ve parakort kablo ile geliyor ve aynı zamanda 40 dolar. O yüzden onu burada varmış gibi sayabilirsiniz Razer Viper Mini'yi almak isteyenler varsa. Final Mouse'un yine bir mouse'u var. Bu mouse arkadaşlar bir tık daha iyi bunlardan. Bu mouse bir de şu Final Mouse'un mouse'ları bunlar. Şu umarım öyledir çünkü bu kırmızı siyah bir tane daha mouse'u vardı. Bunun o olduğunu düşünüyorum görünüş olarak. Bunları da kötüye koyuyorum arkadaşlar. Aynı özellikler, hiçbir farkı yok. Sadece bunlar biraz daha hafif şurada gördüğünüzden. Yani bu 49-50 gram, bu da 58 gram falan. Burada Razer DeathAdder V2'nin versiyonları var galiba. Bu o olması lazım diye düşünüyorum. Ya da Razer DeathAdder V2 bu. Muhtemelen bu. Bunu iyiye koyabiliriz arkadaşlar. Çünkü bunun sensörü piyasada bulunan en iyi sensör. Hafif diyebileceğimiz bir gram. Yani 88 gramda mı ney bulunuyor? Yani iyi diyebiliriz. Dediğim gibi sensörü iyi. Deliksiz yapıda, bakın bu önemli. Parakort kablo, takılmayan, büyük, büyük dediğim hani ele uygun anlamında söylüyorum arkadaşlar. Büyük derken yanlış anlamayın. Hani eli küçük olanlar da var çünkü. Mouse alırken en önemli şeylerden biri elinize oturmasıdır. O yüzden gidip başka bir adamın mouse'unu aldığınız zaman elinize oturmazsa o mouse'u kullanamazsınız atıyorum. Bunu iyiye koyabiliriz. Endgame Gear XM1 var arkadaşlar. Bunu ya 70 gramlık bir mouse. Sensörü piyasada bulunan en iyi sensörün bir altı. Yine dediğim gibi PTFE ayaklar, parakort kablo. Gerçekten güzel malzeme kalitesi var. Yani bunu süperle iyi arasında düşünüyorum. Süpere koyuyorum arkadaşlar. Sonrasında Razer diyorum. Logitech G Pro Wireless kesinlikle süper. Piyasada bulunan en iyi ikinci mouse arkadaşlar, bu kablosuz mouse. En iyi sensörün bir tık altı yine. Yani şöyle diyeyim. Bunda 3389 sensör var arkadaşlar. Bu 3390 sensör benzeri bir sensör. Çünkü Logitech kendi üretiyor bu sensörleri. Bir de Razer'ın şu mouse'unda, bu mouse'unda vesaire bulunan sensörler var. Bu arada bu Razer Viper Mini'ymiş. Evet, Razer Viper Mini'yi şuraya alıyorum. Şu DPI butonundan tanıdım mouse'u. Bu sensör mesela dünyanın en iyi sensörü. Nasıl oluşuyor bu sensör arkadaşlar? Bunlar 3389 dediğim gibi. Bu 3390'ı alıp Razer bu PixArt olması lazım bunların geliştiricisi. Birleştirip kendi Razer Focus adını verdiği bir sensör geliştiriyor. Bu Razer Focus Plus arkadaşlar. En yüksek sensör, en iyi sensör dediğimiz Focus Plus var bunda. Ama bunda Focus bile yok. Razer Focus sensörün kullanıldığı bir sensör arkadaşlar. Şey var.
Razer Viper var. Bu Razer Viper değil muhtemelen. Bu DeathAdder V2 ama ben burada Razer Viper görmek istiyorum abi. Burada Razer Viper niye yok? Buraya kendim ekleyemiyorum. O yüzden böyle bir karşılaştırma yapıyorum. G Pro Wireless'a çok iyi diyebiliriz. Süper'e koydum. Kralı tek tutacağım. O yüzden böyle bir kral ayrı yere açtım. Yani buradaki mouse'lar kötü değil. Kralı sadece en iyisi. Hani top 1 olarak göstereceğim. Logitech C703, bu da wireless bir mouse. Yani sağ el için uygun. Bunu iyiye koyuyorum arkadaşlar. İyi süper arasında güzel bir mouse ama süpere hak etmeyecek bir mouse. Ama iyi bir mouse dediğim gibi ve pahalı bir mouse. Yani şunun aynı fiyatta olması lazım. O yüzden G Pro Wireless kesinlikle alınır bunu almak yerine. Razer Basilisk Ultimate arkadaşlar. Bunu ele çok uygun. Gerçekten çok rahat. Özellikle sniper'cılar için şu ilerisinde güzel bir DPI butonu bulunuyor. Yani kullanmaya alışırsanız çok iyi bir mouse. Razer'ın Focus Plus en iyi sensörü var. Dünyanın en iyi sensörü var. Hafif bir mouse yani daha şey ve batarya ömrü, yani batarya şeyi arkadaşlar bunun 30 saat daha fazla, yani 100 saat batarya ömrü var toplam. Onu da iyiye koyabiliriz bence. Sonrasında Glorious Model O ve Model D var. Bunların hangisinin Model O ya da D olduğunu anlayamıyorum fotoğraflardan ama ben söyleyerek koyacağım. Model O arkadaşlar iyi diyebilir miyiz? İyi değil, orta ama bunun yanına da indirmek istemiyorum. Orta yapabiliriz ya bence. Orta yapalım. Çünkü neden arkadaşlar? Ucuz bir mouse. Yani ucuz dediğimde o kadar ucuz değil. Hani bu 40 dolar, bu da 50 dolar seviyesinde bulunabiliyor. Ama sanırım şu an fiyatları 70 dolar, 80 dolar seviyesine kadar yükselmiş olması lazım yurt dışında da sanırım. Ama ben 50 dolardan düşünürsek ucuz bir mouse, hafif bir mouse, delikli yapısı kötü, ele tam uygun, RGB ışıkları var. Bakın bunlar hafif olmasına rağmen bunlarda RGB ışık yok. Bunda RGB ışıkları var. Paracord kablo, PTF'i gerçekten çok iyi bir mouse. Model D'ye gelirsek Model D aynı özellikler, sadece arkadaşlar right hand, yani sağ ele uygun bir şekilde bunu da iyiye koyabiliriz. Bana göre Model O bir tık daha iyi Model D'den ama bunu da iyiye koyabiliriz. Hakkını yemeyelim çünkü gerçekten ucuz bir mouse ve kaliteli mouse'lar. Bu arada şeyini söylemeyi unuttum. Bunu neden aşağı koymak istedim? Çünkü bunda 3360 sensör var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz çöplerle aynı sensörü kullanıyor. Bu yüzden bunu oraya koymak istedim ve bu 10 gram daha şey arkadaşlar, onu da söyleyeyim, ağır, yani 68 gram bulunuyor. Fakat bu sizi yanıltmasın. 68 gram hem hafif, yani gayet hafif 68 gram ve bu ayaklar, parakort kablo vesaire birleştiğinde mouse uçuyor, yani çok hafif, üfleseniz gider, o mantık. Ama düşük şey kalitesi var arkadaşlar. Malzeme kalitesi çabuk bozuluyor. Bu arada bir eksisi daha bunların, ben bunu söylemeyi unutmuşum. Bunlar çok çabuk bozuluyor arkadaşlar. Gerçekten bir tane tanıdığım çocuk 3 tane vardı bunlardan. Yani Türk değil, yani YouTuber'ı tanıyorum. Çocuk 3 tane aldı bunlardan. Üçü de bozuldu. Hani bozulunca yenisini aldı, üçü de bozuldu. Hem bu kadar pahalı hem bu kadar çöp mouse yani. Ama dediğim gibi sensörü bunlarla aynı olmasına rağmen başarılı bir mouse çıkartmışlar. Ucuz güzel bir mouse çıkartmışlar. O yüzden bunu iyiye koydum. Yoksa orta iyi arasında olacak bir şey. Ama gerçekten Glorious bu mouse'u iyi yapmayı hak etmiş. Roccat'ın mouse'u var arkadaşlar. Güzel sensör, hafif. Yani ortaya koyabiliriz. Evet, tam tam koyabileceğim yer orta Roccat'ın mouse'unu. Logitech C402 var arkadaşlar. Bu Mongraal'ın kullandığı mouse. Bu mouse'u Mongraal kesinlikle sadece yanındaki DPI butonları yüzünden kullanıyor arkadaşlar. Bir burada, iki burada, üçüncü de şurada DPI butonu var. Mongraal buna çok fazla alıştığı için kullanıyor. Yani başka hiçbir sebebi yok. Ağır bir mouse, sensörü küçük, yani düşük bir mouse, sensörü kötü bir mouse. Ondan sonra ağır bir mouse dediğim gibi şeyi parakort bile değil, PTFE bile değil. Yani gerçekten kötü bir mouse ama Mongraal bunu Fortnite çıktığından beri kullandığı için değiştiremiyor. Biliyorsunuz Fortnite çıktığından beri Mongraal hiç şu build tuşlarını değiştirmedi. Hepsi şu 3 tane gördüğünüz DPI butonunda bulunuyor. Yanda bulunan makro atanabilen tuşlarda bulunuyor. O yüzden istese de değiştiremiyor. O yüzden bunu kötüyle çöpe koyamayız abi bunu. Ortaya koyabilir miyiz bunu? Fortnite için koyamayız. Biz de Fortnite için yapıyoruz. Çünkü bu mouse ağır bir mouse arkadaşlar, dediğim gibi. Buraya koyamayız. River 600 olması lazım bu da. Bunu da aynı şekilde kötüye ekliyorum. Ağır. Sensörü kötü değil. Ortalama, gerçek ortalamanın üzerinde güzel bir sensörü var ama ağır. Yani Fortnite için düşündüğümüz için bunu yapamayız abi bunu. Ondan sonrasında burada yine Logitech'in bir mouse'u var. Bunu direkt çöp ya da kötü arasında düşünüyorum. O, O, P, T, P, T, O, P, T, P, T, O. Çöpe çöp lan. Vallahi çöp. Tasarıma bak. Kendine ayrı yok. Sonrasında Razer DeathAdder V2 olarak düşünüyorum bunu arkadaşlar. Güzel bir mouse. İyiye yerleşebilecek bir mouse. Fiyat olarak bunlardan bir tık daha pahalı. Fakat gerçekten Razer'ın bu şey var bunda da. V2 versiyonlarında hem hafifletilmiş parakort kablo, PTFE ayaklar ve şey bulunuyor arkadaşlar. Bak şu üstünde gördüğünüz tutmayı kolaylaştıracak şey. Bunu 10 dolar fazla vererek alabiliyorsunuz. 10 ya da euro olması lazım. Fazla vererek bu versiyonunu alabiliyorsunuz. Yani ayrı ayrı satılıyor bunlar ama 10 dolar ya da 10 euro bir fiyatı olması lazım şuradaki şeylerin. Bunları bağlayarak daha kolay tutabiliyorsunuz mouse'u. Razer'ın en iyi sensörü var içinde. Hafif bir mouse, parakort kablo, güzel malzeme kalitesi ve ayakları da eklediğimiz zaman iyiye girebilecek bir mouse. Ama dediğim gibi fiyatlara dikkat edin. Mesela bu 550 ile 700 lira arasında bulabilirseniz bunu da 700 lirayla 1000 lira arasında olması lazım. Bu 700 lirayla 1500 lira arasında, 700 lira olmaz bu, 1000 lira falan olur. Yani fiyatlara dikkat edin. Ona göre karşılaştırıyoruz hani. Son olarak dediğimiz bu da Model O olması lazım. Bu hangisi lan? Bu bildiğin Model O'nun şey versiyonu, siyah versiyonu. Ama ben bunu Model O eksi olarak şey yapacağım. Model O eksi, Model O'dan sonra çıkmış bir şey arkadaşlar ve biraz daha hafif ve biraz daha küçük bir şey. Bunu da yine aynı yere koyabiliriz aslında. Yani Glorious'un şu mouse'larını aslında güzel mouse'lar ama hepsi iyi mi? Yani şu iyi ile orta arasında bir seçenek daha ekleseymişiz iyi olurmuş. Onu burada anlıyoruz. Son olarak arkadaşlar Razer Viper Ultimate kral mouse'umuz burada işte. Şimdi size bu mouse'u biraz öveceğim. Bu arada söyleyeyim, bu benim karşılaştırmam arkadaşlar. Herkese göre farklı olabilir. Herkes farklı düşünebilir. Bu benim karşılaştırmam ve hani ben fiyat performans olabildiğince hani taraf tutmamaya çalışıyorum. Bakın bilmediğim mouse'ları bile ekledim buraya. Hani taraf tutmadan şey yapmaya çalışıyorum. Bunları sıralamaya çalışıyorum. Hani mouse alacak arkadaşlar varsa da bir rehber niteliğinde olsun bu video. Kral mouse. Şimdi bu mouse'u size biraz öveceğim arkadaşlar. Dediğim gibi G Pro Wireless bunun en yakın rakibi. O yüzden bunu G Pro Wireless'la karşılaştıracağım. Birincisi G Pro Wireless'tan daha iyi bir sensör var arkadaşlar. Bu 450 IPS'e kadar çıkabiliyorken bu 650 IPS'e kadar çıkabiliyor ki bu bir rekor arkadaşlar. 650 IPS ilk defa görüldü. Bu 16.000 DPI, bu 20.000 DPI'ye kadar çıkabiliyor. Bunun dediğim gibi Razer Focus Plus sensörü var. İçinde 3 tane arkadaşlar yapay zeka ayarlı şey var. Yani nasıl diyeyim, mouse'unuzu böyle bir anda hani köşeden vurursunuz mouse böyle kayar gider ya. Onu mesela daha böyle smooth daha rahat yapabilmeniz için içinde nasıl diyeyim böyle yapay zeka öğrenen şeyler var. Sensöründe abi konuşamıyorum da siz anladınız işte, kendi kendine öğrenebiliyor mouse. Güzel bir özellik. Bu 2 yıl önce çıktı, bu 1 yıl önce çıktı. Bunun kablosuz şarj aparatı var arkadaşlar. 70 saat gidiyor. Bu bilmiyorum ama daha az saat gidiyor. Razer'ın şu mouse'larında Viper Mini, Viper Ultimate, bir de Razer Viper var. Razer Viper'ı da söyleyeyim ben. Razer Viper'ı da süpere koyardım arkadaşlar. Fiyatı ucuz, yüksek kalite paracord kablo, PTF ayaklar, ucuz olması vesaire, bunları ekleyebiliriz. Ucuz dediğim 500 lira seviyesinde bu arada. Hani Türk lirasına çevirdiğimizde fazla çıkıyor ama ucuz bir mouse. Onu da süpere koyabilirdim. Razer Viper alacaklar varsa da o da süper bir mouse diyebilirim buradaki karşılaştırmaya göre. Dediğim gibi sensörü daha iyi. Hani şunu anlamayın. 20.000 DPI'de kimse oynamıyor. 16.000 DPI'de de kimse oynamıyor. Ama sensör olarak bunlar daha iyi. Tabii önemli olan şey burada DPI değil. Bizim karşılaştırdığımız şey arkadaşlar.
IPS yani inch per second dediğimiz bu 450 IPS, bu 650 IPS, yani anlık hareket yaptığınızda bu mouse daha net algılayabiliyor. %99.6 doğrulama oranı var. Yani yaptığınız hareketin doğruluğunu anlayabilme oranı var. Bunda daha az. Sonrasında ne diyebiliriz? Batarya ömrü dediğim gibi bunun 70 saat, bunun daha az. Bundan eminim. PTFE ayaklar bunda var, bunda var. Parakort kablo kullanabiliyor musunuz bilmiyorum. G Pro Wireless'ın yanında onu kablolu kullanmanız için kablo çıkıyor mu bilmiyorum. Fakat Razer'da çıkıyor ve parakort bir kablo. Yani dediğim gibi takılmayan yumuşak hafif kablolardan. Gramaj olarak arkadaşlar G Pro Wireless 80 gram. Gramaj dedim bu arada az önce. Şey olarak Razer Viper Ultimate'de 74 gram, 6 gramlık büyük bir fark bulunuyor. Fakat internette izlediğim videolarda şöyle bir olay var arkadaşlar. G Pro Wireless'ın içini açıp birkaç şey söküp gramını 66 grama kadar indiren var. Fakat bu biraz hileye giriyor çünkü Razer'da da birkaç gereksiz şey var. Mesela RGB butonunu ve yandaki şu sağ taraftaki iki tane tuşu çıkarsanız zaten o da 60 grama falan düşüyor gram olarak. O yüzden hatta 60 gramdan daha aza düşüyor sanırım. Yani o yüzden bunları saymayalım. Hani modlama yapmıyoruz. Direkt marketten satın aldığımızda nasıl geliyorsa ona göre karşılaştırıyoruz. Bu 6 gram daha hafif bir mouse. Ondan sonrasında sayabileceğim ne var bu mouse'un özellik olarak? Kablosuz şarj cihazı geliyor dediğim gibi ve ışıklı bir şey. Yani üstüne direkt takıp şarj edebiliyorsunuz. Bu da önemli bir artı. Bunun dışında G Pro Wireless biraz büyük bir mouse arkadaşlar. Yani ortadan şişik bir mouse. Ortası tepe gibi, yani şuradan alçaktan yükseliyor. Burası kocaman, buradan iniyor böyle dağ gibi ortası. O yüzden birazcık kötü diyebiliriz. Razer'da öyle bir şey yok. Gerçekten tam elime oturan bir mouse. Ve Razer'ın bir öne geçiren avantajı daha var. Bu arada bunların fiyatı aynı, onu da söyleyeyim. Razer'ın ürettiği arkadaşlar optical switch'ler ve optical switch'lerin ikisini çıkardı şu an. Optical switch'ler normal switch'lere göre, buradaki gördüğünüz mouse switch'lerine göre 3 kat daha hızlı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz süper dediğim, bakın süper diyorum bunlara. Mouse'ların switch'leri arkadaşlar 6 ms falan, 0.6 ms'ten bahsediyorum. 0.6, dikkat edin. Mouse kliklerinden bahsediyorum. Yoksa bunlar 1000 Hz. Mesela bunlar 500 Hz. Bunların çöp olmasının bir sebebi de bu. Bunlar 1000 Hz, yani 1 milisaniye gecikmesi bulunuyor mouse'un. Ben ondan bahsetmiyorum. Şu switch'leri sol tık sağ tıkla çalışan işte o switch'lerden bahsediyorum. Sol tığa sağ tığa bastığınızda o tuşun çalışma, bilgisayarın algılama hızı, hop bastığınızda o bilgisayara iletiliyor falan. O hızdan bahsediyorum. 0.6 milisaniye. Razer'da bu 0.2 milisaniyeye kadar düşürülmüş. Yani Razer'ın optical switch'leri sayesinde fiziksel bir bağlantı olmadan direkt Voltajını ölçerek bilgisayara gönderiyor. Böylece daha hızlı yapabiliyor. Yani 0.2 milisaniye, 3 katı daha azaltmış bunu. Burada 0.6 iken burada 0.2, 3 katı daha hızlı azaltılmış hatta. Razer bir ara çok popülerdi bu konuda. Hani Fortnite'ta daha hızlı build yapmanızı sağlayan mouse diye. Çünkü daha hızlı koyabiliyordunuz build'leri vesaire. Duvar almanız daha hızlı falan oluyordu. O yüzden böyle bir olay var. Yani şu an kral olarak gerçekten bu mouse hala kral, çıkmasından bir yıl geçmesine rağmen. Ben bu krallığı da şununla kaybeder diye düşünüyorum. Kaybederse o da. Yani G Pro Wireless şu anda Razer Viper Ultimate'in teknik olarak rakibi değil arkadaşlar. Ama şu an leaklenen bir, sızdırılan bir bilgi var. Logitech G Pro Wireless'ın V2 yani ikinci sürümünü üretiyormuş şu anda. Yakında mağazalara gelecek. Yani Christmas'a doğru, yılbaşına doğru gelir. Yılbaşından daha önce Christmas biliyorsunuz 25 Aralık olması lazım. Daha önce o zamanlarda gelir diye düşünüyorum. Gerçekten baktım daha hafif bir mouse. RGB'yi ve birkaç yandaki butonu falan çıkartmışlar. Böylece 66 grama kadar falan düşürmüşler mouse'u. Yani Razer'dan bayağı bir 8 gramlık devasa bir fark atarak öne geçmiş gramaj konusunda. Sensör olarak bir tık iyileştirmişler ama DPI'yi artıyor. Yani eğer IPS'i artmıyorsa sensör olarak hala kral Razer olacak. Fakat IPS olarak artıyorsa o zaman bu mouse'la kapışabilir hale gelecek diyebilirim. Muhtemelen Razer'ın bir sonraki hamlesi de RGB'yi ve yandaki şeyleri çıkartarak mouse'un gramını iyice düşürmek olur diye düşünüyorum. Ama Razer'ın RGB'siz mouse üreteceğini düşünemiyorum. O yüzden gerçekten bu mouse'lar piyasaya çıkınca göreceğiz. Ondan sonrasında G Pro Wireless V2 hakkında sızdırılan birkaç bilgi. Ayaklara baktım. Şu kadar büyük bir alan kadar büyük bir ayak yapmışlar. Yani PTFE Hyperglide benzeri bir ayak yapmışlar ve gerçekten şöyle bir ayak var, bir de şöyle bir ayak var. Bu ilk defa ben bu kadar halı gibi ayak yaptıklarını görüyorum. Çünkü skatez yaptıklarını görüyorum. Çünkü normalde skatezler işte şurada olur, şurada olur ya da şöyle olur. O mouse'un farklılıklarına göre işte sensörün etrafına döşeyen var küçük bir şekilde. Ama adamlar halı gibi döşemiş, çok böyle kaygan olsun falan altı diye yapmışlar. O yüzden sensörünü de iyileştirdiklerine bakarsak, dediğim gibi IPS olarak iyileştirmişlerse battery life'ı her türlü artmıştır. RGB'yi çıkardıkları için. Yani Viper Ultimate ile kapışacak sürüme gelmiş diyebiliriz. V2'den bahsediyorum. V1 sürümü değil, bu kapışamaz. Fakat V2 sürümü piyasaya çıktığında tekrardan bir mouse karşılaştırma videosu çekebilirim. Razer Viper Ultimate ile Logitech G Pro Wireless V2 arasında. Ama bana göre, bakın bana göre diyorum tekrardan, şu anki Fortnite için alabileceğiniz mouse listesi bu. İsterseniz buradan bakıp bu videoyu izleyip dediğim gibi kendinize göre bir şey belirleyebilirsiniz. Mouse alacaklar varsa bu da benden size tavsiye videosu olsun arkadaşlar.
Dediğim gibi bu tarz videoları beğenirseniz, bu seriye devam etmemi isterseniz lütfen videoyu beğenin ki ben bunu da buradan anlayayım. Aynı zamanda dediğim gibi abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve aşağıdaki linklere bakabilirsiniz. Dediğim gibi Exitlag olsun, Discord hesabımıza katılmak olsun ve Twitch hesabımızı takip etmek olsun. Dediğim gibi her gün oradan yayın yapıyoruz ve son olarak da oyun içinde xpeaw kodunu kullanabilirsiniz herhangi bir şey satın almadan önce arkadaşlar. Video bu şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.